Almanya polisi IŞİD'le bağlantılı olduğu ve Berlin'de bir terörist saldırı planladıkları şüphesiyle üç kişinin gözaltına alındığını açıkladı. Berlin'le birlikte üç ayrı şehirde düzenlenen operasyonlarda aranan iki şüphelinin ise halen yakalanamadığı belirtildi. Berlin polisi şüphelilerden birinin Suriye'deki IŞİD kamplarında eğitim aldığını ve Cezayir polisi tarafından arandığını bildirdi.
Einer, von dem haben wir Erkenntnisse, dass er schon im Kriegsgebiet in Syrien gewesen ist, dass er dort auch nach aller Wahrscheinlichkeit eine militärische Ausbildung erhalten hat.
Söz konusu zanlının eşi ve çocukları da ifadeleri alınmak üzere polis merkezine götürüldü. Şüphelilerin Berlin'in merkezindeki Alexanderplatz'a saldırı hazırlığı içinde olduğu tahmin edilirken, zanlılardan birinin bilgi toplamak ve plan yapmak için bu bölgede işe başladığı ve bir süredir çalıştığı kaydedildi.
Und äh, das ist natürlich immer etwas besonders Sorgenvolles für uns, wenn jemand schon trainiert ist und Gewalterfahrung gemacht hat.
Zanlılardan ikisinin ülkedeki sığınmacı kamplarında yaşadığı, bu kamplara yapılan operasyonlarda gözaltına alındıkları ve kimi eşyalarına da polisin incelemek üzere el koyduğu açıklandı. Almanya bugünlerde başta Köln olmak üzere birçok şehirde binlerce kişinin sokağa döküleceği karnavallara hazırlanıyor.